Çekmeköy'de villanın boyama işlemine devam ediyoruz. Bugün dördüncü gündeyiz ve son gün arkadaşlar. Villanın iç kısmını bitirdik. Şu anda dışarıdaki demirlerin boyama işlemini yapıyoruz. Ve son görüntü arkadaşlar, içerideki bitirmiş olduğumuz villanın son görüntüsünü sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Böyle yüksek yerler vardı. Onların boyama işlemi yaptık. Bu tür yerler biraz bizi zorlasa da yine biz en iyi şekilde tecrübeli ustalarımızla üstesinden gelmeyi başardık. Her zaman dediğimiz gibi bünyesinde yer aldığı tecrübeli ustalar ve kullandığı marka boyalarla evlerine değer verenlerin en çok tercihi olmaya devam ediyoruz. Yine aynı şekilde burası da yüksekti arkadaşlar. Buranın da tertemiz şekilde boyama işlemini yaptık. Müşterimize hayırlı ve uğurlu olsun. Villa Boya Badana'da yıllardır tecrübe kazandığımızı söyledik arkadaşlar. Onun için araştırmasını yapanlar her zaman tercihini bir günde boya işlemi yana kullanmaktadır. Rengimiz açık bir ton burada müşterimiz tercih etti. Filli boyanın kum beyazı rengini. Villanın bütün her tarafına bu rengi uygulamasını yaptık. Başka bir yerde, başka bir mekanda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.